Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugünkü sohbetimin konusu Osmanlı saltanat sisteminin merhametsizliği. Osmanlı saltanat sisteminin merhametsizliği. Sevgili dostlar, İslamiyet hilafetle başladı, sonrasında saltanata dönüştü. Tam otuz iki yıl önce yazdığım bu kitapta hilafete, hilafetin saltanata dönüşmesini ciddi anlamda eleştirdim. Tabi hilafetin saltanata dönüşmesi Emevilerle başladı. Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılarla devam etti. Hele hele Osmanlı döneminde, ki öncelerde de vardı, Şehzade katliamı denilen, katli denilen bir olaya şahit oluyoruz. Ee, saltanata çıkan, daha çocuk da olsa saltanatın diğer varislerini acımasızca öldürdü. Ayaklanma falan olsa neyse, bu tamam, ama daha beşikteki çocukları dahi ileride baş kaldırabilir veya başımızı ağrıtabilir diye öldürdüler. Şehzade katlinin e, caiz olup olmadığı ciddi anlamda tartışılıyor. Ben otuz üç yıl önce ele aldığım bu kitabımda e, Şehzade katlinin kesinlikle yanlış olduğu üzerinde durdum. İnşallah bir başka videomda bunu ele alabilirim. Ama şu anda konumuz Osmanlı saltanat sisteminin merhametsizliği, ona giriyor ama o konuyu anlatmayacağım. Gerçekten merhametsiz bir sistem, düşünebiliyor musunuz? Çocuğu öldürüyor veya saltanatın diğer varislerini öldürüyor. Böyle bir e, sistemle karşı karşıyayız. E, son dönemde tabii e, bu sistem biraz e, düzenlenmiş. Ne olmuş? Ailenin büyüğüne geçmesi esası getirilmiş. E, saltanat ailenin büyüğüne, babadan oğula değil, ailenin büyüğüne. Diyelim ki e, diğer kardeşin büyük oğlu var veya diğer kardeş var. Kardeş var işin içinde. O zaman oğuldan ziyade kardeşe geçiyor. E, kardeşin ölümünden sonra da kendi çocuğu küçükse onlara geçmiyor. E, kardeşinin çocukları büyükse onlara geçiyor. Yani ailenin büyüğüne geçiyor kısacası. E, bu abi de, e, abi de olabiliyor, kardeş de olabiliyor. Yani bir hükümdarın kardeşi geçebiliyor.
Bugünkü sohbetimizin konusunda Abdülmecid'den sonraki bu sistemin ne kadar merhametsiz işlediğini, ne kadar zorlukların yaşandığını anlatmak olacak. Abdülmecid, Abdülhamid'in babası. Abdülaziz'in ağabeyi. Abdülmecid bu sistemi değiştirmek istiyor. Nasıl değiştirmek istiyor? Eskisi gibi e, padişahın kendi çocuklarından devam ettirmeyi düşünüyor. E, fakat bu gerçekleşmiyor. Gerçekleşmeye gerçekleşmiyor ama saltanatın varisi olan Abdülaziz ile, yani onun Abdülmecid'in kardeşiyle yeğenin arasını bozuyor. Abdülaziz tahtın sahibi. Eğer bu değişiklik gerçekleşseydi e, taht ondan alınıp kime verilecekti? E, Abdülmecid'in büyük oğlu olan Murat'a verilecekti. Dolayısıyla Abdülhamid, Abdülmecid öldükten sonra tahta geçen Abdülaziz yeğenine baskı uyguluyor. Yeğenine sürekli olarak onu göz hapsinde tutuyor. Yani kimle görüşüyor, ne yapıyor, belirli şeyde gözetim altında tutuyor. Çünkü en büyük korkusu yine bir katakulleye getirilip, bir oldu bittiye getirilip e, saltanatına, saltanata tahta oturması korkusu. Osmanlı Devleti'nde taht değişikliklerinde her zaman bir tarafta hüzün varken sevgili dostlar, bu çok acı. Bir tarafta hüzün varken bir tarafta sevincin hüküm sürdüğü, sürmesidir. Bir taraf alabildiğine sevinirken bir taraf alabildiğine üzülür. Nasıl olur bu? Ee, padişah ölmüştür. Saltanat kim geçecekse tahta, tahta geçecek olanlarda muazzam bir sevinç, ölen veya tahttan indirilen padişahın yakınlarında muazzam bir hüzün. Aslında her ikisi birbirine yakın. Ya kardeş bunlar, kardeş çocukları, kardeş veya yeğen, amca yeğen. Şimdi örneğini anlatacağım. Ya amca yeğen arasında, amca tahta geçtiğinde yeğenler hüzün içerisinde, abi tahta geçtiğinde e, diğer onun yerine geçtiği kişi dehşet bir hüzün içerisinde. Bunların örnekleri yaşanmış. E, Ziya Şakir, tarihçi Ziya Şakir, Beşinci Murat'ın hayatını yazmış, Abdülhamid'in hayatını yazmış. Önemli bir son dönem tarihçimiz bu zat. Bu Osmanlı Devleti'ndeki saltanat sisteminin merhametsizliğini şöyle dile getiriyor Beşinci Murat kitabında. Aslında kitap biraz önce yanımdaydı. Şimdi e, rafa kaldırdım. E, gösterebilirdim. E, şöyle diyor. Her saltanat değişiminde bir taraf kan ağlarken diğer taraf ikbal ve mutluluk neşesiyle gülerdi. Bir taraf kan ağlıyor, bir taraf ikbal ve mutluluk neşesiyle gülüyor. Saltanat hırsından başka hiçbir şey düşünmeyen Osmanlı Hanedanlığı'nın fertleri arasında birbirine karşı zerre kadar şefkat, merhamet, sevgi ve samimiyet eseri görülmezdi. Birbirine karşı. Kimden kime karşı? Amcadan yeğene, yeğenden amcaya, ağabeyden kardeşe, kardeşten ağabeye. Zerre kadar şefkat, merhamet, sevgi ve samimiyet eseri görülmezdi. Saltanatın değişmesiyle menfaatini kaybedenler dışındakiler menfaatini kaybetmişler. Artık onların belirli bir yere gelme şansları yoktur. Çünkü A, A'nın adamları bunlar belli. Ee, sanki hiç saltanat kaybedilmeyecekmiş gibi bunlar ona buna da zulmetmişlerdir zamanında. Bunlar tamam diskalifiye olacaklardır ya sürgün edileceklerdir ya kenara çekileceklerdir. Bunlar ayrı. Diğerleri, yani önceki padişahın yanında yer alanlar derhal taht ve taç sahibi olan yeni hükümdarın etrafında kümelenirler, toplanırlardı. Yani tabir caizse gelen ağam giden paşam derlerdi. Gitti tamam ama öbürü de geldi. Ona yaltaklanırlardı. Bu her zaman olmuştur. Her zaman olacaktır. Hiç bunun e, değişen bir yönü yoktur. Hep menfaat odakları. Biri ölmekle iktidarını kaybetse veya iktidar değişse hemen öbürünün yanına rahatlıkla geçer ve yıllardır o kişilerin, o iktidara gelen kişinin yanında olan, hatta onu iktidara taşıyan, tabi bunu saltanat için söylemiyorum, Cumhuriyet devri için söylüyorum, ee, iktidara taşıyan onu onlardan daha öne geçer. Ne hikmetse O başa geçen insanlar da birlikte yola çıktıklarını bırakarak yolda bulduklarına takılırlar. Bu da çok üzücü bir durum. Bu da çok acı bir durum. Vefasızlık. Vefasızlık. Seni başbakanlığa diyelim, cumhurbaşkanlığa, konumuz saltanat, saltanatta böyle bir şey yok. Ee, saltanatın varisi kimse odur, veliaht kimse odur. Ama aynı durumun devam ettiğini ifade için bunu söylüyorum. Yani e, menfaati kaybedenler dışındakiler diyor, derhal taht ve taç sahibi olan yeni hükümdarın etrafında toplanırlardı. Taht ve saltanat uğrunda baba evlada, kardeş kardeşe, evlat babaya daima rakip, daima düşman ve daima ihanet hisleriyle doluydu. Sürekli. Bir yere gitmeye korkar. Niye korkar? Bir katakulle olur da yerime oğlumu geçirirler. Bir katakulle olur da yerime amcamı geçirirler. Hep bu korkuyla yaşamışlar. Evet, bir saltanat sürmüşler. Zevk sefa da yaşamışlar. Ama gerçekten hep korkuyla, entrikayla yaşamışlar. Hele işin içine kadınların da girdiğini düşünürsek ki öyledir. İşte ayıkla pirincin taşını. Herkes kendi çocuğunu veliaht yapmak için kadınlar birbirleriyle adeta yarışa girmişler. Dolayısıyla bu devleti oldukça zayıflatmış. Osmanlı'nın son dönemi üzerinde çok ciddi çalışmalar yapmış bir arkadaşınızım. Abdülhamit'le ilgili üç tane kitap yayınladım. Üç tane daha yayınlayacağım. Şu sıralar Sultan Abdülhamid'in ilk yıllarını yeniden ele alıyorum. Yani tam da anlattığımız konuların zamanını yazıyorum. Biraz sonra anlatacağım daha çok. Abdülaziz, Sultan Murat, Abdülhamid dönemleri. Evet, taht değişikliğinde aynı aileden bir taraf sevinirken bir tarafın üzüldüğü acıklı durum Sultan Abdülmecid'in ölümüyle yaşanıyor. Abdülhamid'in babası ölüyor. Onun ölümüyle yaşanıyor. Zaten tahtın varisi olan kardeşinin kalbini kırmış. Niye kırmış? Saltanatı ondan alıp, veliahtlığı ondan alıp kendi çocuklarına vermeyi düşündüğü için kırmış. Bu gerçekleşmiş mi? Hayır. Evet, şimdi saltanatta oturan, tahta oturan öldü. Yerine kim geçti?
Kardeş geçti. Yani saltanat uğruna kalbi kırılan kardeş geçti. Bu kardeş ne yaptı sevgili dostlar? Ağabeyin, ağabeyinin cenazesiyle dahi ilgilenmeden hemen tahta oturdu. Kılıç alayı, merasim, şu bu bunlarla ilgilendi. Evet, onun ailesi, Abdülmecid'in ailesi kan ağlarken kardeşi Abdülaziz ve ailesi sevinç içerisindeydi. Kardeş Veliaht Abdülaziz, ağabeyi Abdülmecid'in cenazesiyle dahi meşgul olmadan tahta çıkma hazırlığı yapıyordu. Şartlar da bunu gerektiriyor. O anda onunla meşgul olmaya imkanınız yok. İsteseniz de yapamazsınız. Sonrakiler de böyle. İstese de yapamaz. Çünkü şartlar onu bir an önce tahta oturmasının gerçekleşmesi ve biatın gerçekleşmesine zorluyor. Aksi takdirde erken oturan tahta sıkıntı çıkarabilir. Tabii gidip şak diye oturma değil. Destekçileriyle birlikte e, oldu bitti yaşanabilir ve taht bir başkasına oturabilirdi tahta. Diğer taraftan saltanata oturan veliahtın ailesi vakit kaybetmeden, vakit kaybetmeden derhal ve sevinç içerisinde hünkâr dairesine geçtiler. Geçiyorlar. Sonrakiler de öyle. Şimdi hünkâr dairesinde kim oturuyor? Padişahın çocukları oturuyor. Anası oturuyor. Yakınları oturuyor. Taht değişti. Ölümle veya hal ile. Biraz sonra da Abdülaziz'in tahttan indirilişi hal ile, tahttan indirilmekle onu anlatacağım. Şimdi ölmüş padişah. Kardeş hemen tahta oturma e, işlemleriyle meşgul. O anda diğerleri de bir an önce hünkâr dairesine geçmenin peşindeler. Birileri apar topar hünkâr dairesini boşaltırken diğerleri sevinç içerisinde o hünkâr dairesine taşınıyorlar. Bunlar kim? Abinin ailesi, kardeşin ailesi. Uzak değil, en yakın akraba, en yakın kardeş, kardeş çocukları, kardeşlerin eşleri. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir durum. Ee, yani kendileri ölenin yasıyla meşgul olmadıkları gibi bu tahta çıkanlar bırakmıyorlar ki cenaze yakınları bir yas tutsun. Cenaze sahipleri apar topar kapı dışarı ediliyorlar. Tabii Aradan birkaç yıl geçiyor. Birkaç yıl geçiyor. Ne oluyor bu defa? Yıllar sonra durumun tersi yaşanıyor. Ne yaşanıyor? Bu defa Sultan Ay Abdülaziz'in ailesi kan ağlarken Abdülmecid'in oğulları, onun ailesi sevinçten uçuyorlar. Çünkü tahta Sultan Murat çıkıyor. Sultan Murat tahta çıkıyor. Amcanın e, amca da bu bunun elinden e, saltanatı almak için uğraşıyor. Bunu Abdülhamit İlk Yıllar kitabımda anlatıyorum. Burada kısaca söyleyeyim. Nasıl Murat'ın babası Abdülmecid kardeşinin veliahtlığını elinden alıp kendi çocuğunu geçirmek istediyse, aynı muameleyi Sultan Abdülaziz de yeğeninin elinden veliahtlığı alıp kendi çocuğu İzzettin Efendi'yi tahta taşıma çalışmaları yapıyor. Ancak bu çalışmalar sonuçsuz kalıyor. Ama bu müddet zarfında Sultan Murat'a, o zaman Veliaht Murat'a olmadık sıkıntılar yaşatıyor. Hatta onu veliahtlıktan istifa etmeye zorluyor sevgili dostlar. Fakat o direniyor. Zor bir zaman yaşıyor. Dediğimiz gibi bu defa Abdülaziz tahttan indirildi. Ölüm de değil bu. Tahttan indirildi. Bir ihtilal yapıldı. Dehşet bir ihtilal yapıldı. Bir gece Abdülhamit, Abdülaziz tahttan indirildi. Yerine yeğeni Sultan Veliaht Murat o an için tahta geçti. Ama Veliaht Murat'ın bundan haberi yok bu. Evet, bir değişiklik bekliyor ama amcasının ölümünden sonra daha çok bekliyor. Ama habersiz birdenbire geliyorlar. Ona diyorlar gel. Amca tahttan indiriliyor. Bu bunda dehşet bir travma oluşturuyor. Dehşet bir travma oluşturuyor. Zaten korkusu var. Hani amca veliahtlıktan azledecek ya, ha amcam beni sürgüne gönderiyor. Amcam beni öldürecek. Korku bu. Ve bir anlamda haklı bir korku. Çünkü olabilir. Dedik ya şehzade katilleri var. Tarih onunla dolu. E bu da şimdi korkuyor. Amcam beni öldürecek. Benden sonra tahta kendi oğlu var. Hemen sırada o var. Eğer e, Sultan Murat olmasa kendi oğlu geçecek. Ondan oldukça fazla korkuyor. Tabii o anda e, o günün Genelkurmay Başkanı ki Baş o çekiyor, bu işlerin başını o çekiyor. Ona güvence veriyor. Hatta silah veriyor, eğer bir şeyle karşılaşırsan ilk beni öldür diye. Tabii e, tahta çıkıyor Sultan Murat. Bu defa dönüşüm tam tersi oluyor dedik ya. Bu defa Abdülaziz'in ailesi, yani amcanın ailesi feryat figan içerisindeler. İkbal devri bitmiş, idbar devri başlamış, düşüş, çöküş devri başlamış. Ama öbürleri mutluluk ve neşe içerisinde, sevinç içerisindelerken bu taraf hüzün içerisinde. Hele hele üstüne üstlük bir de Abdülaziz intihar etti ya da öldürüldü. Her ikisi de hala kesinleşmemiş ama on dokuz doktor raporuna göre bütün elçilik rapor, doktorlarının veya diğer raporlara göre Abdülaziz bileğini kesmiş. Ee, tabii kişi kendi bileğini kesebilir mi, şah damarını kesebilir mi? Bu tür şeyler var ama kesebileceğine bu makasla bu ölüm olur diyor Marko Paşa mesela. E, rapor verenlerin başında geliyor. E, saray doktoru, Abdülaziz'in doktoru. E, diğer e, İngiliz elçiliğinden, Rus elçiliğinden, Fransa, İtalya elçiliklerinden de doktorlar gidiyor. Diyorlar ki bu makasla bu yara açılır ve bu ölüm gerçekleşir. Makası da annesi vermiş. E, dayanamamış vermiş. İntihar eder diye hep korkuyorlar da dayanamamış vermiş, bıyığımı düzelteceğim diye. Ee, anne çok üzülüyor tabii. Yıllar sonra Abdülhamit bunu bahane ederek bu ihtilali yapanların bazılarını Yıldız'da bir mahkeme kuruyor. Şahitler buluyor, tırnak içinde şahitler buluyor ve bunun işte Mithat Paşa, halbuki olayda onun dahli yoktur. Ve bu ihtilali gerçekleştiren de birkaç gün sonra Çerkez Hasan Paşa tarafından bir toplantı esnasında paşa davranma deyip vurulup öldürülüyor. Tabi o öldürülüyor, tamam ihtilalci şu bu amenna ama hep iç içeler bak, laf lafı açıyor. O önemli bir asker, iyi bir asker. doksan üç Harbi başlayacak birkaç gün sonra, birkaç ay sonra, birkaç ay sonra doksan üç Harbi başlayacak ve bizim bu yetişmiş insanlara olan ihtiyacımız bizi çok zorlayacak. Abdülaziz tahta kalsaydı zaten doksan üç Harbi olmazdı. Çünkü Abdülaziz Rus tarafında bir padişahtı.
E, ihtilal sonrasında gelen Murat İngiliz tarafında bir padişahtı. Dolayısıyla Ruslar bunu kabullenemediler. İstediklerini zaten elde edebiliyorlardı veya onunla daha iyi anlaşıyorlardı. Dolayısıyla bakın bir ihtilal nelere mal oldu? doksan üç Harbi Osmanlı tarihinin altı asırlık tarihinde en büyük hezimeti. Bitişi. İngiltere yine veya diğer ülkeler, onlar da kendi menfaatleri için bir şeyler yapıyorlar da kurtuluyoruz. Abdülhamit zaten o tarihte yeni tahta gelmiş. Yapacağı fazla bir şey yok. Neyse, konuyu, gerçi konu ekseni etrafında konuşuyoruz da yapılan şeyler, yani bu iktidar değişiklikleri, saltanat değişiklikleri dedik. Şimdi Sultan Murat tahta geçti. Abdülaziz'in ailesi ağladı. Onlar sevindi. Aradan çok bir zaman geçmiyor sevgili dostlar. Üç aycık bir zaman geçiyor. Zaten tahta geçer geçmez Sultan Murat deliriyor. Çünkü amcasının baskısı var. Baskı altında kaldığı için kendini içkiye veriyor. Bütün bunlar, bu ihtilal, sonra amcasının intihar etmesi veya öldürülmesi, hiç beklenmediği bir zamanda bunda dehşet bir travma oluşturuyor ve bu travma sonucunda kaldıramıyor, deliriyor. Dolayısıyla kılıç alayı yapılamıyor. Millet perişan. Ne oldu? Ne olacak? Nerede padişah? Gizliyorlar, saklıyorlar. Meşrutiyet ilan edecek bir yandan da onun için tahta getirilmiş. O da kalıyor. Tabii nereye kadar saklıyorlar? Bir padişah kılıç alayı uygulamazsa padişah olarak da görülmüyor aslında. E ve bu kılıç alayı yapılmamış. Kılıç kuşanmamış Eyüp'te. Padişahlığın resmiyete dökülmesinin bir anlamda kılıç kuşanması. E bunu yapmadığı için tabii yok şöyleydi, yok böyleydi, hastaydı falan diye biraz e, ortalığı yatıştırmaya çalışıyorlar ama tabii mızrak çuvala sığmıyor. E, selamlığa çıkarken e, arabadan atlamak istiyor. Böyle kapıları açıp atlamak istiyor. Havuza atlıyor. Murat, Sultan Murat dehşet bir durumda, Allah göstermesin. E tabii üç ay sonra Abdülaziz'i tahttan devirenler e, karar veriyorlar. Bunu tahttan indirip e, meşrutiyeti ilan etmesi şartıyla veliaht Abdülhamid'i tahta çıkaracaklar. Abdülhamid kim? Sultan Murat'ın kardeşi.
Tabii o da bir teşebbüslere geçiyor. Bir zaman sonra, yani üç aylık bir zaman sonra Abdülhamit meşrutiyet sözü vererek tahta çıkıyor. Durum bu defa tersine oluyor. Abdülhamid'in yakınları sevinç içerisindelerken Sultan Murat'ın daha üç ay önce sevinç içerisinde olan Hünkâr dairesine yerleşen Sultan Murat'ın ailesi hüzün içerisinde. Ve Abdülhamit zavallı Sultan Murat'a, yerine geçtiği Sultan Murat'a yıllarca acı çektiriyor Çırağan'da. Bunun lamı cimi yok. Bunlar tarihen sabit bilgiler. İnşallah bunu e, dördüncü bir kitabımda, Sultan Abdülhamit'le ilgili üç kitap yazdım dedim. Dördüncü kitabımda bunu ele alacağım. E, Hafiye, jurnal ve halkla ilişkiler. Halkla ilişkilerde de Abdülhamid'in e, kendisinin yerine geçtiği Sultan Murad'a göz açtırmaması, e, iyileşmesine engel olması. Öyle diyelim. Çünkü iyileştiği an taht onun. Bir yandan da onun kardeşi, ya Murat'ın da kardeşi, o Murat abi, Abdülhamit Reşat'ın ailesi. Reşat'ı bu defa Veliaht Reşat oluyor. Abdülhamit hiç beklemediği anda tahta geliyor. Hiç beklemediği bir anda, hazır değil. Bunları geniş geniş yazıyorum. Bir anda dedi, gördüğünüz gibi Abdülaziz sağlıklı, efendim uzun müddet e, padişah olarak devam edebilir. Hadi o devam ettikten sonra Sultan Murat sağlıklı, veliaht o, o geçecek tahta, o devam edebilir. Artık Abdülhamid'e vakit gelir mi, gelmez mi Allah bilir. Ama öyle olmuyor işte. Değişen şartlar Sultan Abdülhamid'i de, Veliaht Abdülhamid'i de kısa bir zaman içerisinde e, tahta çıkarıyor. İşte e, dediğimiz gibi bu olaylar saltanat sisteminin ne kadar acımasız, ne kadar merhametsiz işlediğini gösteriyor. Ondan sonra bak kardeş, bunlar kardeşti. Abiye neler çektiriyor. Küçük kardeşine de neler çektiriyor. Bir, bir araya gelirler de beni tahttan indirip onu çıkarırlar diye. Ve bu Abdülhamid'in en büyük korkusu. Bir, Murad'ı iyileşir veya Murad'ı kurtarırlar diye başlangıçta böyle saltanat ilk yıllarında böyle teşebbüsler oluyor. Çırağan vakası var. Sultan Murad'ı kurtarıp yeniden başa geçirme teşebbüsü ama gerçekleşmiyor. Bunlar da Abdülhamid'de ciddi travmalar oluşturuyor. Maalesef bunları maalesef diyerek söylüyorum. Çünkü bu olaylar olmasaydı çok farklı bir durumda, farklı bir yerde olabilirdik. Ama bu iktidar çekişmeleri sadece e, Sultan veliaht arasında değil, sadrazamlar arasında da, devlet erkanı arasında da ciddi bir çekişme var. O onu istemiyor, o onu istemiyor, o onu istemiyor. Maalesef o çekişmeler her zaman için devam ediyor. Bunlar hayra alamet değil. Ülke ancak birlik ve beraberlik içerisinde bir yere gelir. Birbirini yiyen, birbirini yıpratan insanlar ülkeye çok ciddi zararlar verirler. Tarihten ibret almak lazım. İbret alınmazsa tekerrür eder. Nitekim Abdülhamit döneminde de Jön Türkler onu devirip geldikten sonra çok partili hayata geçiliyor. O çok partili hayatta da tabii çok partinin zararı değil, olabilir ama insanla olur bu. Dediğim gibi birbirini yemeye başlıyorlar. Birbirleriyle uğraşanlar zaten müsbet hareket edemezler. Sonuçta arkasından Balkanları kaybediyoruz. Arkasından Birinci Dünya Savaşı, perişan oluyoruz. Evet, bu iktidar mücadelesi toplumları bitirmiş. Yani çok örnekler verebilirim, burada keseyim. Tarih boyunda, boyunca güçlü devletleri her zaman içeriden olan iktidar mücadeleleri bitirmiştir. Allah bu fırsatçılara fırsat vermesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.